Merhaba hanımlar. Oğlum şimdi de mutfağındaki masanın üstündeki dantele nar dökmüş. Altına havlu koydum ve Biobellinda'nın oda parfümünü üzerine sıkacağım. Yani yıkamaya bile gerek yok o derece. Ve şu an hiçbir şey yapmıyorum. Kaybolmaya başladı bile. Havluyla şöyle sileceğim. Kayboldu. Şu kuru havlunun beyaz yerine koyayım. Bakın dantelden nasıl nar lekesi çıktı. Ve bu oda parfümüyle. Birazcık şurada var sanki. Nar lekesinden eser yok. <laughs>